Arkadaşlar merhaba, Mercedes-Benz Türkiye YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugünün sunucusu benim. Biliyorsunuz Instagram sayfalarında sürüş yardımı ve güvenlik sistemleri ile ilgili bir quiz yapmıştık. Bu quizin kazananlarını da bu videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Quizde de bahsettiğimiz gibi birçok güvenlik özellikleri S serisinde tanıtılmıştı. Ama artık birçok sürüş yardımı ve güvenlik sistemlerini tüm modellerde satın alabiliyorsunuz. Biz bugün B serisini tercih ettik. B serisinde de birçok opsiyonumuz var. Bu otomobili de daha önce kullanmamıştım. Gerçekten merak ediyorum. Fazla bekletmeden yola çıkalım, test edelim. Evet arkadaşlar, B serimizle yola çıktık. Şu anda Distronic sisteminde e, aktif e, hız sabitlememiz açık. Aktif şeritte tutma asistanımız açık. Şu anda görüyorsunuz kendi zaten bizi şeridimizde tutuyor. Tabii ki ellerimizle biraz arada müdahale etmemiz gerekiyor ki e, fiziksel olarak birini tuttuğunu anlasın araba. Direksiyondan yakınlık uzaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Zaten şu anda kaç metre olduğumuzu da gösteriyor. Şuradan hemen uzaklaşabiliyorum. Aynı şekilde yakınlaşabiliyorum. yirmi beş metreye kadar öndeki arabayı fren yaptıkça biz de fren yapıyoruz. Ki bu frenler çok içgüdüsel, hiç sarsmadan, hiç tedirgin etmeden yapıyor ve önemli özelliklerinden bir tanesi de tamamen durana kadar da size destek oluyor. Aynı zamanda ışığa kadar arka arkaya durdunuz. Aynı şekilde ışıktan da e, Distronic sistemi sayesinde kalkabiliyorsunuz. Gerçekten çok faydalı. Alıştığınız zaman vazgeçemiyorsunuz bu özellikten. Benim favori donanımlarımdan biridir. Adaptif hız sabitleme ve şeritte tutma yardımları. Şimdi mesela görüyorsunuz öndeki otomobil hızını yavaşlattı. Biz de yavaşlıyoruz. Aynı zamanda tabela okuma sistemimiz var. Bütün tabelaları, hız limitlerini burada görebiliyoruz. yüz yirmi mesela. yüz yirmi ile giderken yetmiş şurada görüyorsunuz. Şimdi yetmişi göreceğiz burada. İsterseniz sistem otomatik olarak yetmişe düşüyor. İsterseniz burada hemen resete basarak gördüğünüz gibi yetmişe kendi düşürüyor.
Böylelikle hız limitlerinde her zaman kalmış oluyorsunuz. Öndeki araç fren yaptı. Biz yine otomatik olarak frenimizi yapıyor. Hızlandığı zaman yine kendi gördüğünüz gibi şu anda hızlanıyor ve hızlanması da ne yavaş ne çok fazla, tam ayarında, gerçekten sizin hızlanacağınız gibi hızlanıyor. Tabii arkadaşlar bu güvenlik özelliklerinin yanında kör nokta asistanımız var. Gerçekten hayati bir donanım. Mesela sinyalimizi verdik. Gördüğünüz gibi aynanın kenarında kırmızı olarak araba geldiğini bize gösteriyor ve uyarıyor. Çok kez hayatımı kurtardı ve kazayı önledi diyebilirim. Çünkü kör noktasında kalabiliyor, görmüyorsun, dikkatin dağınık olabiliyor. Sinyali verdiğin an eğer orada biri varsa seni sesli olarak da uyarıyor. Orada yanıp sönerek de uyarıyor. Gerçekten çok faydalı bir donanım. Şu an otobüs geliyor mesela, hemen yanıp sönüyor. Öyle durumlar oluyor ki bazen trafikte gerçekten ne kadar dikkat etsen de trafiğe, aynana baksan da e, kör noktanda kalabiliyor. İşte buradaki otomobildeki kameralar, radarlar sayesinde senin gözünün göremediği yerleri otomobil senin yerine görüyor ve kaza riskinden kurtuluyorsunuz. Bu arada kör nokta yardımcısı sadece araçları değil, bisiklet ve yayaları da algılıyor. Bu da şehir içi kullanımda otomobilin güvenliğini arttıran, size güven veren bir donanım. Hız limitimiz tekrar yüz yirmi oldu. Hemen hafızaya bastım. Şu an yüz yirmiye kadar kendi gördüğünüz gibi hızlanıyor. Önde yavaşlayan bir otomobil var. Yine frenlemesini de kendi gayet pürüzsüz bir biçimde yapıyor. Şu an gördüğünüz gibi bütün işlemleri kendi yapıyor. Bu güzel donanımların yanında tüm Mercedes-Benz modellerinde standart olan aktif fren asistanı bulunuyor. Aktif fren asistanı özellikle şehir içinde acayip işinize yarıyor. Çünkü önünüze bir anda atlayan bir araba olabilir, insan olabilir. Sizin yerinize gerçekten önceden fren yapıyor. Belki burada şu an çalıştı ve kemerler de e, sıkıldı. Bizi çarpışmaya hazırladı. Şu an bayağı sıkılı durumdayım. Aktif fren asistanının dozajlamasını da işte erken zamanında geç olarak ayarlayabiliyorsunuz ana ekrandan. E, zamanında, gerçekten zamanında müdahale ediyor. Birçok kez de yaşadım bunu. E, gerçekten faydalı bir güvenlik donanımı. Orada olduğunu bilmek insana güven veriyor, öyle söyleyeyim. İstiyorsanız bir daha göstereyim. Öndekine hızlı yaklaştığınızı.
Ve frenini yapıyor. Ve sizi çarpışmaya da pre-safe özelliği hazırlıyor. Kemeri gerdiriyor. Gördüğünüz gibi ciddi bir virajı da e, aktif olarak kendi kendine dönebiliyor otomobil. Tabii ki bu şu demek değil, e, bırakın gidin. E, belli bir on beş saniye sonra e, direksiyonu tutmanızı istiyor otomobil. Hala tutmazsanız ikaz veriyor ve hala tutmazsanız artık aracı e, durdurmaya çalışıyor ve güvenli şekilde sizi, belki bayılmış olabilirsiniz, başka bir şey olmuş olabilir. Güvenli şekilde sizi ayıltmaya ya da durdurmaya çalışıyor. Mercedes'in önemli güvenlik donanımlarından bir tanesi Pre-Safe. Bu otomobilde de sunuluyor. iki bin iki yılında S serisinde tanıtıldı. iki bin altıdan sonra E serisinde standart olarak geldi. Demin belki görmüşsünüzdür. Yine tekrarlayacağım. üç farklı fonksiyonu var. Ee, bir işte öndekine çok yaklaştığınızda şöyle gösteriyorum. Şu an kemerlerimi sıkıyor ve beni hazırlıyor olası bir darbeye. Bunun bir ötesinde gerçekten artık kaza kaçınılmayacak gibi ise camlar kapanıyor ve yolcu koltuğu darbeye hazır hale getiriliyor, dikleştiriliyor ki yolcu daha az hasar alsın, daha az hasarla kurtulsun, darbeyi daha iyi karşılayabilsin diye. Yani pre-safe olmadan da ben her zaman otomobilimde size tavsiyem kemerlerinizi taktığınız zaman boşluğunu şöyle bir almanızdır. En azından pre-safe'in ilk aşamasını yapmış olursunuz. Tabii ki buradaki gibi kaza anında ya da frenleme anındaki gerdirmeyi yapamazsınız. Onu pre-safe'e bırakmak zorundasınız. Mercedes bunları sizin için yapıyor. Ayrıca yan camlarla beraber eğer e, panoramik cam tavanınız da açıksa onu da sadece hava alacak şekilde yine bir olası kaza durumuna göre kapatıyor. Yani otomobili hazır hale getiriyor, e, minimum derecede hasar alacak şekilde. Bu arada gördüğünüz gibi trafikte şu an kendi ışıkta duruyor. Yine ışıkta kalkarken yeşil yandı. E, sete tekrar basarak tekrar sistemi aktif ediyorum. Şeritte tutma asistanı da çok güzel çalışıyor. Allah korusun uyudunuz, bir şey oldu ve hafif hafif kaymaya başladınız. Hatta simüle edelim. Şöyle hafif hafif kayıyoruz ve hemen fren yaparak şeridinize sokuyor. O bu frenle de uyanırsınız muhtemelen. Aktif şerit takip yardımcısı gayet güzel çalışıyor. Bir kere daha göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen agresif bir şekilde frenini yapıp şeridin içine sokuyor otomobili. Bu arada güvenlik demek tabii iyi frenler demek. Mercedes'in frenleri her zaman bana güven vermiştir. Şu an arkamız boş ve sıkı bir fren yapacağım.
Ne yapmak istiyorsunuz?
İyi durdu. <laughs> Tabii bunun gibi panik frenlerde de hemen dörtlülerini yakarak arkadan gelebilecek olası arabaları uyarıyor. Bu da güzel bir özellik. Yola devam ettiğinizde de dörtlülerini söndürüyor. Fren pedalı da güzel bu arada. Dozajlaması, ayağında hep dolu dolu fren var. Mercedes'lerin frenini severim. Tabii artık yeni Mercedes'lerde yeni M B U X sistem var ve Hey Mercedes diyerek bir sürü öğrenilmiş içerikleri uygulayabiliyorsunuz.
Ne yap
Klima sıcaklığını arttırıp azaltma gibi. İsterseniz ambiyans aydınlatma rengini değiştiriyor. Hatta bazı modellerde e, navigasyon özelliğine bile müdahale edip sürekli gittiğiniz yerleri belli günlerde eğer arabaya binerseniz size buraya gideyim mi diye de e, destek olabiliyor. Bayağı akıllandı artık bu sistemler. Her Mercedes deyişimizde bize karşılık veriyor. Hemen biz sizin için ne yapabilirim diye. Bizi yalnız bırakmıyor Mercedes. Yapay zekayı otomobillerin içinde de görebiliyoruz. Test boyunca da hep müdahale eden, e, ses veren de Mercedes'ti kendisi. Hemen gördüğünüz gibi.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Eve gitmek istiyorum Mercedes'ciğim. Beni eve götür. Quiz sorularımızdan bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında A B S sistemini ilk hangi modelle kullanmıştır diye sormuştuk. Bunun cevabı da W yüz on altı S serisiydi arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da hava yastığı ile ilgiliydi. Tam operasyonel olarak S serisinde hangi yılda kullandığını sormuştuk. Bunun cevabı da bin dokuz yüz seksen bir yılında Mercedes-Benz tam operasyonel sürücü hava yastığını S serisinde kullanmaya başladı. Bir diğer soru da E S P sistemi ile alakalıydı. İlk defa, dünyada ilk defa Mercedes-Benz seri üretim bir otomobilde E S P sistemine adapte etti. Ve bunu tabii ki bir S serisiyle yaptı. Hangi yılda yaptı diye sormuştuk. Bunun da cevabı bin dokuz yüz doksan beş. E S P sistemi gerçekten çok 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 önemli. Yani bir emniyet kemeri kadar önemli bir e, güvenlik donanımı. Yani çok yetenekli bir sürücünün bile yeteneğini aşacak durumlarda E S P sistemi çapraz fren yaparak, basıncı arttırarak, basıncı azaltarak otomobili çizgisine sokuyor ve her seferinde de çok iyi çalışıyor. Çok kişinin de hayatını kurtarmıştır bugüne kadar. Bir diğer sorumuz da güvenliğin babası olarak e, bilinen Bela Barényi tarafından geliştirilen e, güvenlik kafesini sormuştuk. Kaç yılında patente alınmıştır diye. Bunun da cevabı bin dokuz yüz kırk bir. Yani düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz kırk bir daha birçok firmanın olmadığı yıllar. Mercedes-Benz o zamanda bile güvenliğe ne kadar önem verdiğini görebiliyoruz. Testimizin sonuna gelirken de tabii ki bahsetmeden olmaz üç yüz altmış derece kamera sistemi, ama bunun için e, tabii bununla beraber park asistanı da geliyor. Bunun için Mercedes-Benz Genel Müdürlüğü'nün binasına gideceğiz. Orada e, çok daha rahat gösterme imkanı bulacağız orada. Mercedes-Benz binasında görüşürüz. Bu donanımın ismi Multibeam L E D teknolojili farlar. İçerisinde seksen dört farklı L E D barındırıyor ve karşıdan gelen trafiğe göre, yolun durumuna göre bunları ayrı ayrı konumlandırabiliyor. Gerçekten yolda ciddi fark yaratıyor. altı yüz elli metreye kadar görüşünüzü iyileştirebiliyor. Bu farları kullananlar gerçekten bilirler. Çok başarılı ve kendinizi karanlık bir yolda gerçekten güvende hissediyorsunuz. Diğer güvenlik özelliklerini keşfetmeye devam. Görüşürüz. S serisinin arka yaşam alanındaki güvenlik donanımları gerçekten etkileyici. Bunlardan bir tanesi hem ışıklı hem de oynayabilen, girip çıkabilen kemer tokası. Aynı zamanda pre-safe özelliği de var. E, sizi geriyor. Tabii bununla birlikte komple hava yastığı mevcut kemerlerde. Bu kadar fazlasını ilk defa S serisinde görüyorum. Bunun haricinde tabii ki arka yan hava yastıklarımız da mevcut. E, önde olduğu kadar arkada da S serisinde güvendesiniz. Evet, S serisinin bu ayrıcalıklarını da gösterdikten sonra sürüşümüze devam edebiliriz. Tekrar yolda görüşürüz. Evet, testimizin sonuna geldik yavaş yavaş. Mercedes-Benz Türkiye'nin e, binasındayız. Şimdi bir Instagram sorumuz da üç yüz altmış derece park sisteminin kameraları nerededir diye sormuştuk. Şimdi size hem otomatik park ettireceğiz hem de kameraların nerede olduğunu söyleyeceğiz. Kameralar şöyle bir radyatör ızgarasında var. Böyle yüz seksen derece görebiliyorsunuz. Yan aynalarımız da var. Gördüğünüz gibi yanları çok güzel görebiliyoruz. Arka bagaj kapağında var. Bu şekilde kameralar bizi çok rahatlıkla park ettirebiliyor. Şimdi hemen size göstereceğim sistem nasıl çalışıyor. Buradan düğmesine basıyorsunuz. O zaten otomatik arıyor. Aktif park yardımcısı hemen aramaya başlıyor. Şurayı bulacaktır. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Buldu. Bulduktan sonra ister dokunmatik ister buradan joystickle seçiyorsunuz. İleri ya da geri mi manevra yapacağınızı seçebiliyorsunuz. Ben geri geri yanaşmak istiyorum dedim. Vitesi geri al diyorsun. Bundan sonrası tamamen onda. Gördüğünüz gibi gaza, frene, vitese hiçbir şeye müdahale etmiyorum. Kameraları sayesinde kendi kendine rahatça park edebiliyor. Vites seçimlerini kendi yapıyor.
Ve bu kadar basit. Park ettik. Evet, aracımızı nizami şekilde park ettik. Testimizin de sonuna geldik. Benim için e, keyifli bir test oldu. Mercedes'in güvenlik ve sürüş yardımı donanımlarını e, görmüş olduk, test etmiş olduk. Bununla beraber e, quizimizin kazananlarını da e, şimdi ekrana yansıtıyoruz. Şimdiden hepsine tebrikler ve hediyelerini güle güle kullansınlar diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.